Değerindeki beşinci soruda sıra. Çıkrık adı verilen araç genellikle neye yarar? A. Kağıtta delik açmak. B. Kuyudan kovayı çekmek. C. Havadaki isi emmek. D. Tahta ve kereste biçmek.
Ee, ben bu soruda telefon jokerimi kullanmak istiyorum.
Hemen jokerlerimizi görelim. İbrahim Başakçı, Fatih Pektaş, Gamze Çabuk. Kimi arayalım?
Ee, Fatih abi arayalım. Fatih Pektaş.
Peki. Fatih, iyi akşamlar. Oktay Kaynarca, ben Milyoner Yarışması'ndan arıyoruz. Nasılsın?
İyi akşamlar Oktay Bey. İyiyim. Sizler nasılsınız? İyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ederim. Evet, tahmin ettiğiniz üzere Ümit bir soruda takıldı. Umarım yardımcı olacaksın bize.
Evet, merakla bekliyorum. Ümit'e başarılar diliyorum ben.
Ümit'le ve soruyla seni otuz saniyeliğine baş başa bırakıyorum ve süreniz başladı.
Fatih abi, çıkrık adı verilen araç genellikle neye yarar? A. Kağıtta delik açmak. B. Kuyudan kovayı çekmek. C. Havadaki isi emmek. D. Tahta ve kereste biçmek. Çıkrık adı verilen araç genellikle neye yarar?
B çık kuyudan B şıkkı.
Tamam.
Tekrarlayabilir misin Ümit?
E, çıkrık adı verilen araç genellikle neye yarar?
Cevapları, cevapları tekrarlayalım.
E, kağıtta delik açmak, kuyudan kovayı çekmek, havadaki ısı, isi emmek.
Kuyudan kovayı çekmek diyorum.
Tamam Fatih abi, teşekkürler. E, B. Ko kova, kuyudan kovayı çekmek son kararım.
Hiç duymadın mı Ümit? Çıkrık.
Allah aklıma gel.
Hiç görmedin de.
Gör, gördüm de yani çıkrık demiyorlardır bizde.
Yani kuyunun başında bir şey vardır. Hatta böyle ilkokulda e, bu okuma kitaplarında sık sık karşılaşırız. Bazı yerlerde görürüz. Böyle çevirdikçe o kuyu, kovayı kuyunun içerisinden çeken mekanizma. Evet. otuz bin lira değerindeki